Check-in'imizi yaptık. Pasaport kontrolünden geçtik. Birazdan da bu mini vapurumuz kalkacak ve Sakız Adası'na doğru yolculuğumuz başlayacak.
Ege Denizi'nde yer alan Yunan adası isminden de anlaşılacağı gibi sakız ağaçları ve bu ağaçlardan elde edilen damla sakızlarıyla ünlüdür. Adanın karşısında yer alan Çeşme'den feribot seferleri mevcuttur. Schengen ülkesi olmasından dolayı vize gerekmektedir. Osmanlı egemenliğine girdiği bin beş yüz altmış altı yılından Yunanistan'ın eline geçtiği bin dokuz yüz on üç yılına dek yaklaşık üç yüz kırk yedi yıl Osmanlı Devleti egemenliğinde kalmıştır. Damla sakızı sakız ağacından elde edilen bir reçinedir. Geleneksel olarak Sakız Adası ve Çeşme'de üretilmektedir. Aslında sıvı olan damla sakızı güneşte kurutularak sert ve dağılabilen yarı saydam damlacıklar haline getirilir. Damla sakızı ağacın gövde ve kalın dallarının yaralanmasıyla elde edilmektedir. Açılan yüzeysel yaralardan kendiliğinden akan bu doğal reçine havayla temas edince sertleşerek damla sakızının bilinen yuvarlak, oval şeklini ve sarımsı rengini kazanır. Sakız ağacı erkek ve dişi olmak üzere iki farklı cinsiyete sahiptir. Damla sakızı üretimi sadece erkek ağaçlardan yapılmaktadır. Dolayısıyla çoğaltmada da sadece erkek bitkiler kullanılır. Verim çağı on beş elli yaşları olan bir ağaçtan ortalama üç yüz üç yüz elli gram sakız toplanabilir.
Şimdi Sakız Adası'na geldik ama öyle bir kuyruk var ki, şimdi tabii cumartesi olmasından dolayı da bir insan yoğunluğu var. Güney Ada turuna katılacağız Enes Turs'tan. Ofisi de burası. Kişi başı yirmi euro. Biz iki kişiyiz, kırk euro. Yaklaşık işte üç dört tane köye götürecekler. Bir yerde yüzme molası vereceğiz. Sonrasında da tekrardan merkeze döneceğiz.
Bu adada ilginç köyler de bulunuyor. Bunlar seramikleriyle ünlü Armolia, Orta Çağ esintileri taşıyan Olimpi, geometrik duvar sanatıyla Pirgi ve labirenti andıran dar sokaklarıyla Mesta'dır. Turumuza başlıyoruz. Sakız Adası merkezinden otuz beş kilometre mesafede bulunan Mesta köyü en iyi korunmuş Ortaçağ köylerinden biridir. Benzersiz bir mimariye sahip köy Bizans döneminde inşa edilmiştir. Köyün içine girmek için sadece iki kapı vardır. Sokaklar dardır ve evler boşlukları olmadan yan yana inşa edilmiştir. Köy, korsanların kaybolması ve köy merkezindeki önemli binalara ulaşamamaları için bir labirent şeklinde inşa edilmiştir. Evlerin yan yana olması köylülerin evlerin çatılarında görünmeden hareket etmeleri için tasarlanmıştır. Mesta köyünde ziyaretçilerin ilgi gösterdikleri eski eşya satan çok sayıda dükkan bulunmaktadır.
Adını köyün meydanında bulunan kaleden alan Pirgi Köyü, Sakız Adası'nın güneyindeki en büyük köylerden biridir ve Mastohorya Belediyesi'nin merkezidir. Bir kale gibi inşa edilen Pirgi'de evler iki üç katlıdır ve köyü koruma amaçlı bir duvar oluşturacak şekilde inşa edilmiştir. Sadece köyün içine bakan tarafta kapı ve pencereler vardır. Çok sayıda ziyaretçiyi çeken köyün bir özelliği de evlerin ve kilisenin dekorasyonunda kullanılan süslemelerdir. Bu süsleme tarzına ksista adı verilir. Bu benzersiz süslemenin bir sistemi vardır. Binalar önce iyi bir kaplamayla kaplanır, sonra siyah kum geçirilir ve son olarak da daha yumuşakken ustalar geometrik şekiller verirler.
Evet, yol boyunca böyle minik kilisecikler var. Bu da şu anlama geliyor. Zamanında burada bir trafik kazası olmuş ve tam bu noktada biri ya da birkaç kişi vefat etmiş ve onların anısına böyle bir anıt yapılıyor. Böyle minik bir kilisecik yapılıyor.
Agia Dynami plajı, Mesta bölgesi yakınlarında Sakız Adası merkezinin otuz altı kilometre güneyinde yer alır. Bu gözlerden uzak beyaz kumlu plaj adını yakınında bulunan kiliseden almıştır.
Ve Agia Dinami'deyiz. Şimdi sandalyelerimizi şöyle kurulduk ve mükemmel bir denize karşı oturuyoruz. Sabah erken saatleri olduğu için şu anda tek tük insanlar var. Hatta şurada yüzenler de Türk, solumuzda da Yunan grubu var. Yani erken saatlerde gelirseniz denizin tadını çıkartabiliyorsunuz. Çok çok rüzgarlı değil. Ee, hani böyle dalga dalga üstüne bir rüzgar yok. Hafif bir rüzgar var şu anda. Adaya gelmişken mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri bu. Biz nasıl buraya geldik? Arabayla geldik. Öbür türlü çünkü burada otobüs seferi ya da minibüs tarzı bizim ülkemizdeki gibi şeyler yok. Ara- araç kiraladık. Araç kiraları da şöyle sezonda elli Euro'dan başlıyor. İşte yüz doksan iki yüz Euro'ya kadar gidiyor. Biz bir tane Toyota Verso S aldık. altmış Euro günlük. Bir de onun benzini karşılıyorsunuz. Yani topu topu yetmiş Euro'ya falan geliyor. Aslında topu topu diyorum ama buraya göre fiyatlar normal. Türkiye tabii kuru on sekiz elli ile çarptığınız zaman tabii ki yüksek geliyor.
Yani bir tura katılmalı mısınız derseniz bence kendi turunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Yani Güney Ada turunu kendiniz yapabilirsiniz. Normalde bizim dün gitmiş olduğumuz gibi tur yol ya da Ertürk'ten de alabilirsiniz ama zaten aynı yerlere gidecek, aynı yerlerden geçeceksiniz. Ee, kendi programınızı kendiniz yapmanız bence daha doğru, daha ekonomik oluyor. Hem de kişi sayınız da en az böyle üç dört kişi falan olursanız çok daha ekonomik olacaktır. Bir de turlarda şöyle bir dezavantajı var. Mesela Pirgi köyüne götürüyorlar. kırk dakika süreniz var diyorlar ya da yarım saat süreniz var diyorlar. İşte yemek mi yiyeceksin, orayı mı gezeceksin, fotoğraf mı çekeceksin? Hemen toplanıp tekrardan turla beraber geri dönüyorsunuz. O yüzden kendi programınızı kendiniz yapmanız daha doğru olur diye düşünüyorum.
Olimpi Köyü on dördüncü yüzyıldan kalma bir ortaçağ köyüdür. Pirgi ve Mesta köyleri arasında yer alıyor. Burada da evler yan yanadır, dış taraflarında kapı ve pencere bulunmaz. Sakız ağaçlarını ve halkı korsanlardan korumak amacıyla evlerden bir duvar oluşturmuşlar adeta. Ve frappelerimizi içip Sakız Adası'na veda ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.